Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Anlık enerjinize ve çeşitli sorulara bakacağım. Önce anlık enerjinize bakayım. Burası tamamen size odaklı. Ondan sonra kartlara çeşitli sorular soracağım. Bilginiz olsun. Bir tane daha çekelim. Tamamdır. Arkadaşlar anlık enerjide aslında burada siz ve karşınızdaki kişi aynı enerjide olarak geliyorsunuz. Sevginin çok olduğu aslında bazı şeylerin hani hareketlenme durumuna geçiş yaptığı bir enerji diliminden geçiyorsunuz. Aslında burada sevgi olarak hani e, eylem, hani iletişim alma ihtimaliniz çok yüksek. Ve burada şöyle bir bolluk bereket içine geçiş yapacaksınız. Hem maddi yönden hem manevi yönden bir bolluk bereketlenme durumu söz konusu. Ama bunu önce bir konuşmayla, önce bir harekete geçmeyle elde edebilirsiniz gibi gözüküyor. Uzaklaşmak zorunda kalan kişiler ya da hani konuşmayla ilgili sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Hani o yüzden uzaklaşmayı tercih etmiş olabilirsiniz ya da sorunlarınızdan kaçmış bir enerji olabilirsiniz. Ama diyor ki burada her şey olması gerektiği noktada ilerleyecek, uyumu yakalayacaksınız. Sevgi bazında hani aklınızdaki kişi de siz de aynı hani frekanstasınız. Daha çok burada böyle maddi yükselme, maddiyatla ilgili hani bolluk ve bu maddiyatla ilgili bolluk hani yaşanırken de karşınızdaki kişinin sevgisinin yükselmesi ve sizin hak ettiğiniz adımları, beklediğiniz eylem, beklediğiniz iletişim, bunların gerçekleşmesine neden olacak bir sürecin içine yani geçiş yapacaksınız. Ve burada diyor ki uyum yakalanacak gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilere, kalbinize tuttuğunuz kişilere çeşitli sorular soracağım. Önce diyeceğim ki aklınızdaki kişiye, uzun zamandan beri ayrı olan kişiler için niyetliyorum. Uzun zamandan beri ayrısın. Durumun ne? Nasıl bir ruh halindesin? Diyor ki burada seninle aslında hani uzaklaşırken duygun vardı. Sana karşı duygun vardı. Ama sürekli bir geçmiş enerjisi ya da aile enerjisi yüzünden biz bir fikir ayrımına düştük. Ve ben hani çözümü gitmekte buldum. Çünkü burada hani durdukça kavga edecektik. Durdukça daha çok hani yıpranacaktık dedi.
Ve ben hani uzaklaşmak zorunda kaldım ve şu anda da hani seni çok özlüyorum. Özellikle altılı zamanlardan beri çok aşırı özlediğini söyledi. Ve burada alma verme dengesini ben bozdum. Sen hani sürekli bu ilişki için her şeyi yaptın. Ben hani yapmadım ve ben burada sana kalp kırıklığı yaşattım. Ben bunlar için hani üzgünüm diyor. Ve burada aslında şöyle kişi daha çok hani aile etkisinde kalmış olabilir arkadaşlar. Ya da bir kadın etkisinde kalmış olabilir ama bu anaç. Hani aile ya da yakın arkadaş çevresi gibi hani onun etkisine kalmış olabilir ve hani hareket döngüsü bu yüzden maalesef hani olmamış gibi gözüküyor. Ama şu anki ruh hali çok karmaşık, üzüntülü ve sizi özlemiş gibi. Şimdi tüm ilişki grupları için geçerlidir. Kalbinde tuttuğun, aklında tuttuğun kişi iletişime geçecek mi? Seviyor mu? Kırgınlık, küskünlükle gene başladık. Şimdi şöyle, iletişime geçecek misin diye sorduğumda kartlarıma. Diyor ki, duygum var ama şu an hani doğru bir zaman olmadığını düşünüyorum. Aranızda uzaklık mesafesi varsa bu yüzden elim kolum bağlı dedi. Ya da ben seni uzaklaştırdım. Şu an hareket döngüm kapalı, ne yapacağımı bilmediğim bir süreçten geçiyorum dedi. Sen aslında bu ilişki için her şeyi yaptın. Her şeyi tam hani manasıyla yaptın. Ben yapmadım gene dedi burada. Sıfırlanmak istiyor. Yeni baştan bir bitiş, hani yeni baştan bir bitirme, sıfırlama enerjisinde, ilişkiyi hani bu yaşamış olduğunuz durumları değiştirme derdinde. Fakat hani şu an için yakın gelecek için iletişime geçmeyecek. Peki sevgisi nedir? Şu an çok yoğun bir şekilde acı çektiğini söyleyebilirim. Kendisinin sırtından hani bıçaklanmış, acı çekmiş gibi hissediyor ve bu yüzden çok yoğun bir şekilde hani kafası karışık, yoğun bir şekilde duygusu karışık ve bu kişi aslında size karşı şöyle dedi. Dedi ki çok yoğun bir şekilde kafam karışık. Duygularıma net değilim. Burada eğer aile engeline takılıyorsanız, aile engeli yüzünden sıkıntılar yaşanıyorsa ya da ailesiyle ilgili problemler yaşıyorsa diyor ki duyguya kendimi kapattım. Hani birazcık hani narsist bir insan olmuş aklınızdaki kişi. Birçok da hayaliniz varmış ama şöyle diyor. Haksızlık yaptığımın farkındayım. Adaletsiz davrandığımın farkındayım. Uzaklaşmış olabilirim. Ben sana karşı Yoğun bir şekilde araya mesafe koymuş olabilirim. Soğuk enerjide olabilirim. Ama benim seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Ben sana çok bağlıyım. Aslında burada seninle evliliğe kadar gitmek istiyorum. Çünkü benim sana yoğun bir sevgim var ama yapamıyorum. Bir kısım için aileden gelen, hani kendi ailesinden gelen bir negatifi de anlatır burada. Bir kısım için de bağlılık ve duygusallık ama engellere takılmış bir ilişkiyi anlatır. Ama sorumuzun cevabı aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor. Peki bu ilişki kaldığı yerden devam edecek mi? Bu ilişki kaldığı yerden devam edecek mi? Aklınızdaki kişinin ailesel olarak bir sıkıntısı olabilir ya da ailesi ona birini önermiş olabilir. Sürekli kolektif olarak aynı kartlar önüme çıkıp çıkıp duruyor. O kişiden bir kurtulması gerekiyor ya da hani ailenin sunmuş olduğu ya da ailenin vermiş olduğu ya da vereceği bir maddi destek ya da bir çıkar, yani bir şey var, bir şey bekliyor bu kişi. Bu daha çok böyle parasal hani onu bekliyor. Şu an arada engellenme olabilir. Kişi mücadeleden geçiyor ama daha çok böyle kendi çıkarlarını hani koruyan, kollayan bir enerjide. Aslında şöyle devam etmek istiyor ama birazcık bekletecek arkadaşlar sizi. Hemen bu kolaylıkla hani olacak bir şey değil. Önce aklınızdaki kişinin kurtulması gereken, çabalaması gereken, kurtulması gereken bir durum var. Ondan kurtulacak ama bu genel olarak aileyi ve parayı temsil ediyor ve ateş burcu bir kadını temsil ediyor. Ondan kurtulması için kişi oturduğu yerden düşünüyor, yattığı yerden düşünüyor. Nasıl yani hareket edebilirim? Nasıl ben bu kişiden kurtulabilirim? Nasıl ben bu kişiden hani zararsız bir şekilde kurtulurum derken teklif gelecek. Hani bu daha çok parayla ilgili. Onu aldıktan sonra bu kişi size tekrardan dönüş sağlar ve tekrar kaldığınız yerden devam edersiniz. Peki aklınızdaki kişiyle devam ederseniz dengeye gelme durumu olur mu? İlişkideki süreç artık verimli hale gelir mi? Denge yakalanır mı? Ona bakalım. Sen artık hani kontrolcü ve ne istediğini bilen bir karaktersin ve artık hani duygusallığı kenara bırakmışsın. Artık her şeyi kendin biliyorsun, kendin başaracaksın. Ve burada yani yüz yüze gelme durumlarınız söz konusu. Alma verme dengesi, yüz yüze gelme, böyle buluşma, duyguyu paylaşma, yeni baştan başlama enerjisi sizde çok yani yüksek. Çünkü şöyle diyor. Yeni baştan başlayacak özgürce, hani arınmış bir şekilde. Çünkü gerçekten burada bağlantınız kuvvetli. Ama sen hani beni dinleyen arkadaşım uzun bir süre sessiz kalacaksın ya da hani kendini Yani kendi güvenli alanını koruyarak ilerleyecek gibi gözüküyorsun. Daha çok burada somut ve net adımlar biraz da hani maddiyatı da anlatabilir ama burada diyor ki yeni başlangıç için zaten ilahi adalet de sizinle birlikte olması gerektiği noktada ilerliyorsun. Sen sadece sabırda kalmalısın. Yeni başlangıç yapılacak ve burada diyor ki hani sen zaten yeni başlangıç için hani bir şeylerin fırsatını yakalayacaksın ve bu fırsatla birlikte hani yeni yepyeni bir sen olacaksın ama önce birazcık hani kendini hani netleştirmen gerekiyor. Biraz hani soğuk ve ketum enerjiye geçiş yapacaksın ama diyor ki burada şans yakalayacaksın. Aslında burada hep böyle olmasını istediğin her konuda şans yakalayacaksın ve burada dileklerin zaten kabul olacak. Hani isteklerin, dileklerin bu ilişkiyle ilgili. Hani ne istiyorsan kabul olacak. Çünkü neden? Yani hem burada ilahi adaletin düzeni hem de senin sunmuş olduğun sevgi. İkisi birleşiyor. Karşındaki insan senden başka hiçbir şekilde bir şey göremeyecek gibi. Sabırla bekliyorsun. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Zaten sen hani gücünü zaten hani sen hani şöyle diyeceğim. Zaten gücünü toplamış bir enerjidesin. Bütün her şeyi yaşamış, görmüşsün, geçirmişsin. Ve hani korunan bir karaktersin. Yani gücünü yukarıdan alıyorsun ve bu yani çok hani birçok kişi için geçerli ve burada aslında şöyle, neyin ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Sezgilerin o kadar çok kuvvetli ki sen zaten her şeyin bilincinde olan bir insansın. Sen bir şey istediğin zaman zaten evren hani sana onu veriyor. Sen zaten hani adaletli bir şekilde hani kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden, kimsenin hakkına girmeden, adalet terazisini şaştırmadan istekleri olan bir karaktersin. Bolluk bereketi de temsil ediyorsun. Biraz da bilge bir insansın. Biraz da hani gücünü yukarıdan aldığın için hani Allah korkusu olan bir karakterdesin. Yeni başlangıçlar için de zaten bu fırsatlar yakalanacak. Ve burada olması gerektiği şekilde hayatın şekillenecek. İkili vadelerde 2 gün, 2 hafta, 4 günde hani burada bulabilir. Yeni bir fırsat yakalanacak. Hani burada yeni bir fırsat, yeni bir şans yakalanacak. Hani evrenden gelen işaretlere ya da buradan dini yüksek, yani dini yüksek, inancı yüksek bir insandan rehberlik alabilirsin. Çünkü diyor ki burada senin istediğini zaten Allah sana verecek ama doğru bir şekilde istemen gerekiyor. Burada onu da anlatıyor bize. Sen zaten her şeyi yapmışsın, sabırla bekliyorsun. 2 gün, 2 hafta, 4 gün, 4 hafta, en geç bu ikinci aydır. İsteklerin, dileklerin kabul olacak gibi gözüküyor. Ama burada yani ya dualarının karşılığını alacaksın ya da burada birinden yardım alarak ilerleyecek gibi gözüküyorsun. Ama bu senin için hayırlı olacak gibi gözüküyor ve burada tekrardan Hakkın olan her şeyi almış olarak ilerleyeceğin gözüküyor arkadaşlar. Ve burada fırsatları da güzel bir şekilde değerlendirecek gibi gözüküyorsunuz. Karşındaki insanla sen aynı sen ruh halindesin. Sen ne istiyorsan o da aynı o şekilde istiyor. Sen iletişim kurmak istiyorsan o da iletişim kurmak isteyecek. Sen onu seviyorsan o da seni sevecek. Sen ona nefret duyuyorsan o da sana nefret duyacak. Sen onun kötü olmasını istiyorsan o da senin kötü olmanı isteyecek. Buradaki istekler çok önemli. Sen ne istersen karşındaki de onu istiyor ve evren sana bunu veriyor. Lütfen isterken, dilerken ya da aklınızdan geçirirken karşımızdaki insanın yerine de kendimizi koyarak hani aklımızdan bir şeyleri geçirelim. Çünkü burada diyor ki ne istersen sana ve ona dönecek bir enerji var burada. Lütfen hani birazcık hani terazili bir şekilde, ölçülü bir şekilde davranalım ki hayatımızda karmalar yaratmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.